Hangisinde teşbih yani benzetme yoktur demiş. Ee, işte zamanın karanlığı gece gibi demiş. Bir benzetme var gibi. Bir boşluk ki göller tadında uzun, göller bir boşluğa benzetmiş. Haliç dünya öküzünün boynuzu, Haliç'i bir e, boynuza benzetmiş. Lale gibi vermiş bir akşam güneşinde, yine laleye benzetmiş. E, E seçeneği serdengeçlerle akıncılarla buradan başlamış dünyayı sevmek. Herhangi bir benzetme yok. E, cevabımız E seçeneği. Nur ve hayalle ölmüş ellerin yazdığı kitaplar. Burada el derken e, yazar ya da şairi kastediyor arkadaşlar. Yürümüş yürümüş hilalleri, burada hilal derken yine bayrağı e, kastediyor. Bir sözcüğün yerine benzetme ilgisi olmayan başka bir sözcüğün kullanılmasına ad aktarması ya da mecaz-ı mürsel diyoruz. Cevabımız C seçeneği. Bir şiirde arkadaşlar eski bir olayın hatırlatılması sanatı telmihtir. Burada da İstanbul'un fethine bir telmih var. Ee, eski bir olay hatırlatılmış. Cevabımız D seçeneği. Biraz zor bir soru arkadaşlar. Sözcüğün anlamını bilmeniz gerekiyor. Ee, Irak'ta yitirsem yakında bulsam. Burada Irak, uzak, yakın, e, zıt anlamlı sözcükler. Yitirmek ve bulmak yine zıt anlamlı sözcükler. Karacaoğlan der, ismim överler, ahu oldu bildiğimiz şekerler. Ahu zehir demek arkadaşlar. E, yerel bir kullanım. E, sorunun zorluğu burada aslında. Şeker de tatlı demek. Yani yenilebilir bir şey. Yine zıtlık tezat sanatı var. Cevabımız A seçeneği. Eski İstanbul çok eski. Burada e, bir şeyin eski olması, yaşlı olması. Rüzgar şahette varsın eski. E, rüzgara es diyor. Burada eski ve eski sözcükler arasında e, cinas sanatı var. Çünkü yazılışları aynı ama anlamları farklı. Cevabımız E seçeneği. Aforizm e, terimi açıklanmış arkadaşlar. Edebiyata bakan yöneymiş. Yazarların derin anlam yüklü vecizelerine e, deniyormuş. E, nice insanlar gördüm, üzerinde elbisesi yok. Nice elbiseler gördüm, içinde insan yok. E, anlamı derin arkadaşlar. Yani insan e, elbiseyle, kılık kıyafetle, mal mülkle insan olmaz. E, nice zengin görünüp e, aslında insanlığı beş para etmeyen insanlar var. Bu bir vecize aynı zamanda. Yani daha sonra vecize gibi kullanılmaya başlanmış. Cevabımız C seçeneği.
Aşağıdaki dizelerin hangisinde kapalı istiare yoktur? Kapalı istiarede arkadaşlar benzetme ögelerinden sadece benzeyen kullanılırsa kapalı istiare olur. Kendisine benzetilen kullanılsaydı açık istiare olurdu. Bakalım. Son günün cengi olurken ne şafakmış o şafak, Üsküdar gözleri dolmuş tepelerden bakarak. Üsküdar'ın gözlerinin dolması arkadaşlar kapalı istiaredir. Bu arada kapalı istiarenin olduğu yerde kişileştirme de vardır. Ya da şöyle düşünürsek daha doğru olur. Kişileştirmenin olduğu yerde kapalı istiare vardır dersek olur. Çünkü burada Üsküdar benzeyendir, insana benzetilmiş arkadaşlar. Benzeyen unsur kullanıldı. Dolayısıyla burada ne vardır gördüğünüz üzere arkadaşlar? Şöyle benzeyen unsur kullanıldığı için arkadaşlar ne vardır bizim için? Kapalı istiare var. Üsküdar bir ulu rüyayı görenler şehri. Rüyayı gören yani yine insana benzetti. Üsküdar gene benzeyen, benzeyen olduğu için kapalı istiare var burada da. Günler kısaldı Kanlıca'nın ihtiyarları bir bir hatırlamakta geçen sonbaharları. Cevabım C şıkkı burada yok. Uçtuk Mohaç ufkunda görünmek hevesiyle canlandı o meşhur ova at kişnemesiyle. E, ovanın canlanması ova benzeyen konumunda insana benzetildi. Hem kişileştirme var hem kapalı istiare var. Bu geniş ülkede binlerce latif illerde nice yıl cetlerimiz kökleşerek her yerde diyor arkadaşlar. Yine burada gördüğünüz gibi latif il ifadesinde kapalı istiare var. Bunu da eliyoruz. Cevabım C şıkkı.
Mecaz-ı mürsel bir sözcüğün yerine benzetme amacı olmadan başka bir sözcüğün kullanılmasıdır. Tamburi Cemil Bey çalıyor demek, onun bir e, parçası, şarkısı çalıyor demektir. Burada var. E, gönlüm dolu İstanbul'un en özlü sesiyle, ses İstanbul'un değil, oradaki insanların arkadaşlar. Ücra ve fakir İstanbul derken yine İstanbul'un insanlarından bahsediyor. Yelkenli derken gemiden bahsediyor arkadaşlar. Yelkenli, gemi demek. Yalnız bu semt için e, ömrümüz kısa, yazlar yavaşça bitmesi, günler kısalmasa. E, herhangi bir mecaz-ı mürsel yok. Cevabımız E seçeneği. Bir olayı şairane sebebe bağlamaya hüsnü talil sanatı diyoruz arkadaşlar. E, güya e, niçin başka ülkelere fethi gidiyor? E, atlarına başka bir ülkede yem vermek için. Bu bir sebep olamaz. E, orayı almaktır elbette ki sebep. Başka bir sebep gösterilmiş. Cevabımız A seçeneği. Buse öpücük demek arkadaşlar. Lale de bir çiçek. E, öpücüğü bir çiçeğe benzetiyor. E, bir öpmeyi çiçeğe benzetiyor. E, benzetme unsurlarından sadece benzeyen ve benzetilen var. Hangi yönden benzetildiği ve benzetme edatı yok. E, dolayısıyla bu bir güzel benzetme, yani teşbih beliğidir. Cevabımız A seçeneği.
Hangisi vardır? Derler insanda derin bir yaradır köksüzlük. Budur alemde hudutsuz ve hazin öksüzlük demiş arkadaşlar. Ee, neyin kökü olur? Ağacın kökü olur. Ee, insanları bir ağaca benzetmiş. Ee, insan var ama ağaç yok. Dolayısıyla kapalı istiare var. Yani benzeyenin olup kendisine benzetilenin olmadığı sanat kapalı istiaredir. Cevabımız B seçeneği. Bir tabiat olayını arkadaşlar, kuşların ötmesi, ağaçların çiçek açması gibi başka sebebe bağlamaya hüsnü talil sanatı diyoruz. Ee, bizleri eğlendirmek için kuşlar ötüyor diyor. Ee, ya da ağaçlar bizim için çiçek açmış diyor. Elbette ki e, kuşlar kimse için ötmez, ağaçlar kimse için çiçek açmaz. E, cevabımız D seçeneği. Şiirimizde arkadaşlar e, vandal yürek görün ki alkışlanasın. Vandal birisi niye alkışlansın bu arada? Bütün çiçekleri ez, yani vandalizm yap. E, kendine canavar dedir. Haksızlık et, haksız olduğun anlaşılsın diye. Aslında kastettiği şey bunların tam tersi. İyi insan ol, kötü insan olma, çiçekleri, çimleri ezme, koparma şeklinde. E, bir şeyin tam tersini kastetme sanatına tariz e, diyoruz. Cevabımız A seçeneği. Ama kim, ben miyim burada, esirme mi? Nedir bu kuşların uçuşunda gördüğüm e, demiş arkadaşlar. Aynaya baktığında kendini görüp ben miyim ya da başkası mı diyor. Elbette ki kendi olduğunu biliyor, ben miyim? E, soru soruyor. Nedir bu kuşların uçuşunda gördüğüm? Kuşların uçuşunda görüyor aslında. E, bildiği bir şeyi bilmezlikten gelme sanatına tecahülü arif diyoruz. Genelde soru yoluyla yapılır. Cevabımız D seçeneği. İstifham arkadaşlar bir şiirde soru sorma sanatıdır. Yufka mıdır, yufka mıdır benim bakışım dünyaya? Bir soru sormuş istifham sanatı. C seçeneği doğru cevabımız. Sana durulanmış kelimeler getireceğim. Pörsümüş bir dünyayı kahreden kelimeler. Durulanmış e, sözcüğüyle ne anlatılmak isteniyor? Biz normalde neyi durularız arkadaşlar? E, kirli çamaşırlarımızı ya da e, bulaşıkları durularız yıkadıktan sonra. Kelimeleri e, bulaşığa ya da çamaşıra benzetmiş durulanması itibariyle. Kelimeler var ama e, çamaşır ya da bulaşık yok. Benzeyenin olduğu ama benzetilenin olmadığı sanata biz kapalı istiare diyoruz. Cevabımız C seçeneği.
Çağrışım zenginliği demek arkadaşlar. Bir sözün arkasında başka anlamlar yüklenebilmesidir. Kapanmaz yağmurun açtığı yaralar çocuklarda. Ee, burada bir anlam derinliği var elbette ki. Dağların dağladı biriktirdik gölgeleri. Burada bir anlam zenginliği var. Yüreğime o tedirgin çocuklarda düşerdi. Kar yürürdü gözlerime tüyden ayaklarıyla. Bir anlam e, zenginliği var. Serçelerin ayaklarına bağladığı karanlık kimseyi çağıramaz kendi adıyla. Yine çağrışım bakımından zengin bir beyit. Bir bekçi belirdi sokak başında, duyuldu bir düdük sesi mahallede. E, burada anlam zenginliği yok. Yani mahallede bir bekçi var ve düdük çalmış. E, acaba şunu mu kastetti, bunu mu kastetti diye düşüneceğimiz bir şey yok. Anlam gayet açık. Cevabımız E seçeneği. Hangi edebi sanat yoktur arkadaşlar? Dağlara sesleniyor. Ey dağlar diye. E, burada bir nida yani seslenme sanatı var. E, güvercinlerin muştu indirmesi, buna teşhis yani kişileştirme diyoruz. Neredesin derken istifham yani soru sorma sanatı var. Kar e, güvercine, beyaz güvercine benzetilmiş. Muştu indiriyor güya. E, kendisine benzetilen var. Kar söylenmemiş. Açık istiare var. E, şiirimizde kinaye yani mecaz anlama gelebilecek bir sözcük kullanılmamış. E seçeneği doğru cevabımız.